Taco, raco, rico.
Attention all passengers on flight three oh seven to Atlanta. Please use boarding.
Dubai'ye geldik şu an. Ee, çok güzel iniş yaptı uçak. Ee, şu an Dubai'deyiz. Ee, Dubai'de çok sıcak şu an. Ee, Dubai'de olmaktan e, gurur duyuyoruz. Gerçekten de güzel bir yer. Beni almaya gelen arabaya doğru gidiyorum şu an. Beni almaya gelen araba bu. Böyle bir arabaya hiç binmemişim. İlk kez Allah nasip ediyor. Ee, abilerin sayesinde biniyoruz. Beni karşılamaya gelen arkadaşlara buradan çok çok teşekkürler ediyorum. Ee, Dubai'de gerçekten bir güzel bir ülke. Benimle buraya kadar benim için zahmet edip gelen arkadaşlara gönülden yürekten sevgilerimi saygılarımı gönderiyorum. Buradan Dubai halkına da selam gönderiyorum. Evet, arabaya biniyoruz. Ya Allah bismillah diyoruz. Allah nasip etti bu arabaya binmeyi. Buradan da beni karşılamaya gelen bu arabanın sahibine, abime çok çok teşekkür ederim. Ya Allah bismillah. Dubai arkadaşım var burada. Bir tane abim var. E, canı gönülden yüreğimi ona verdiğim, beni çok seven bir, bir arkadaş e, beni misafir etti. Buraya geldim. İnşallah güzel şeyler olacak. İnşallah güzel işler yapacağız Dubai'de. O abimin sayesinde. Buradan abime de canı gönülden, yürekten sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Bana kucak açtığı için ona Allah'tan e, kalbinin iyi olmasını, e, işlerinin iyi gitmesini diliyorum.
You know, Lil said that's my nigga. I made him a million, now fuck it, we all rich. I ain't tryna have babies right now, so we fuck with a rubber, but I got a raw bitch. Know this money bring E V, you probably won't beat me, but bro, we can't be by no small shit. Overseas got the crowd doing mosh pit. Can't believe
Lamborghini hakkında beni karşıladığı için arkadaşlarla birlikte e, ona gerçekten çok çok teşekkürlerimi e, kalpten gönülden sunuyorum. E, inan ki beni karşıladıkları için ben çok memnun oldum. Hepsine buradan çok çok teşekkür ederim. E, beni karşılayan iş adamına gönülden bile sevgilerimi saygılarımı gönderiyorum kendisine.
You gotta wobbly wobbly wop.
Dubai drip on my Dubai shit. In mashallah, marshmallows on the wrist. Bugatti on the strip on site, bitch, get in. Billionaire club, got some billion dollar friends. Uh, T sticky, I get tricky with mathematics.
Şu an e, Dubai'yi biraz geziyoruz ama gerçekten e, bir rüya gibi, sanki böyle bir rüyada ya rüya görüyorum ya da bir e, rüyadan uyanmış gibiyim.
Six.
Ne ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Bu kadar çok ülke gezdiğime rağmen Dubai'de bayağı e, şaşırdım yani. Böyle güzellikleri görünce, böyle sürprizleri görünce gerçekten e, Çok sevindim ben yani. Umurumda böyle bir arabaya binmemişim. Böyle bir arabaya binmek gerçekten Allah nasip etti. Arkadaşın arabası. İnşallah Allah bize de nasip eder. Böyle bir arabamız olsun. Allah'ın yanında her şey vardır. Veren de o, alan da o. Buradan e, beni karşılayan arkadaşlara gerçekten de çok teşekkürlerimi sunarım. Buradan da Dubai halkına, buradan da Dubai halkına çok çok selamlarımı gönderiyorum canı gönülden hepsine. Sanki rüya görüyorum. Böyle bir duyguyu hiç daha önceden hiç yaşamamıştım. Sanki bir rüyadayım yani. Konuşacağım şeyleri de unuttum yani o şekilde.
Soy el fuego que arde tu piel, soy el agua que mata tu sed. El castillo, la torre, yo soy la espada que guarda el
Arkadaşlarım öyle hissediyorum ki arkadaşlarım bir sürprizi bana varmış. İnan ki beni mahcup ettiler. Yani hislerimde yanılmam ama öyle hissediyorum. Ee, çok yüksek bir bina. Şu an asansörle e, yukarı çıkıyoruz. Bu kadar yüksek bir binaya hiç daha önceden çıkmamıştım. Bu bir gerçek yani. Bu arada da abime çok çok teşekkürlerimi sunarım.
You a bad bitch, come and get your rent paid. Ain't got time for no drama, but today to day. And my watch gotta be Presidente. You coming with me, I don't care what your friends say. Car, automatic, I don't whip it if it's average. And my bitch got status, and your bitch call static. God damn, And you niggas ain't worthy. She gon' kiss on my dick like a Hershey. I put it so deep, she like, baby, don't hurt me. Fucking rappers and athletes, she need a jersey. Always in the club, I can't love her cause she thirsty. And I'm watching everything, see them niggas lurking. And she in the back room working, working. Fucking on my lap and she cursing, cursing. Nigga like me, I don't show no mercy. When it get wet, feel like I'm surfing. You a bad bitch, come and get your rent paid. Ain't got time for no drama, but today to day. And my watch gotta be Presidente. You coming with me, I don't care what your friends say. You a bad bitch, come and get your rent paid. Ain't got time for no drama, but today to day. And my watch gotta be Presidente. You a bad bitch, come and get your rent paid. Slide to the left, slide to the left. Take a little step, ayy, slide to the left, slide, slide to the right, yeah, slide to the right. When your panties to the side, I be in it all night. Make a loyal bitch unloyal. Tryna get up in my section, I don't know you. Be gone. Living in the hundreds, I spoil you. Big platinum plaque, can't foil you.
Taco Raco Rico.
I'm a California nigga in a yellow Lamborghini, and I take that bitch out, take off your bikini. Ay, she a little freak, freak, let a nigga ski, ski. Beat it like Billie Jean, then I say he, he.
Todo el mundo está en su viajillo en la disco afincao y la madre que no diga que yo aquí le he montao. Raca, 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 raca.
Burası Dubai Mall. Dubai'nin en güzel yeri olduğu için buraya alışverişe geldik. Ben de merak ettiğim için böyle güzel yerlerden gezmekten, e, Dubai'yi gezmekten, Dubai halkını tanımaktan gurur duyuyorum. Dubai Mall'da yürüyen merdivenlerden yukarı çıkıyoruz. Dubai Mall dünyanın en güzel yerlerinden bir harika. Dubai Mall'u gezmekten gurur duyuyorum. Dubai halkından da buradan hepsine selamlarımı gönderiyorum. Taco Raco Rico, Taco Raco Rico Family Mall'u geziyor. Buradan Dubai Mall'u geziyoruz. Dubai Mall demek Family Mall demek. Taco Raco Rico diyoruz. Dubai Mall, Family Mall. Buradan herkese selam gönderiyoruz diğer Dubai halkına. Taco Raco Rico.
من عندكم مننا. ها؟ فاكر ان هو ده يجي من الدونر من عندكم، عشان بعد شوية هتلاقي زي مربع
Hop. Four three? Four three? Hı?
Oh my God. Family Mall. <laughs> Taco Raco Rico. Dubai Mall, Family Mall, Taco Raco Rico. He's good. <laughs> Taco Raco Rico. Taco Raco Rico, Dubai Mall, Family Mall. Bu ayakkabı Dubai Mall'da bu ayakkabı beni al diyor. Kameraya beni al diyor. Konuşuyor yani. Beni alabilirsin diyor. Güzel bir ayakkabı. Çok güzel orijinal bir ayakkabı.
اجري اجري.
Okay, good, good.
Good?
Good. Number one. Bu four four.
Yeah. Let's try it, sir.
Big, big, big. Big.
هذه كبيرة?
Uh, big bu.
This is big?
Yes.
No, هاي زين.
forty-four good.
Actually, this is okay, but if you want, but juice,
thirty-four.
Huh?
forty-three small. forty-four good.
Yes.
this okay.
Kalıptan kalıba.
اه forty-four good, yes.
One minute.
To close this one or double good.
Oğlum içine getireceksin amına koyayım. Change, change.
Guys, let's go.
Friend, change, change. Bu no good. Change, change. Change. He's good. No, bu yok.
Yes, done. Okay.
No. <laughs> Thank you.
تعالى يا معلم.
Dubai Mall, Family Mall.
Family Mall.
Taco, Raco, Rico. It's good.
Sir, just stop one.
Yes, sir.
Dubai Mall, Family Mall, Taco, Raco, Rico.
Yes, sir. Family Mall.
Hmm?
No, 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 no.
No, no.
No, no, no. Uh,
Hmm?
تعالى تعالى. No, no, no.
sir, come this way.
It's okay. You, you, you have undershirt.
Man, check.
Yeah, he has undershirt, but the
Okay, okay.
Yeah, okay, it's okay.
Okay?
uh, Jeff, help me please the hand.
Four three?
Yeah, yes.
Four three?
Put it here.
Four four.
Four four.
Put it here.
خلاص.
He needs to change.
لا لا.
ايه تمام.
It's here fitting room. Remove.
You speak speak time, they go go go.
No time.
ليه ليه
No time.
You speak time.
ladies ladies
Color, color, color. You see, it's shiny, no?
Ba, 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 ba. Here, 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 here. No big, no big.
ladies ladies
Ladies, ladies.
Small, small.
حريم حرمة حرمة حرمة.
Ladies, ladies.
Who, who? Hurma?
Yeah, see see see.
Hurma? I like hurma.
هذا حرمة.
<laughs>
شوف شوف هذا حرمة.
Okay, hurma.
سمول. يلا تعالى بس هنا.
This is very good, no?
See my house. See my house.
Good, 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 good. Okay. Thank you. Let's go. Let's go. Let's go. Tam bir aile yeri. Oh my goodness. Wow. He's good. Wow.
Money, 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 money. Eledumare bless you with body, oh baby. Oh. Star boy go bless you with money, oh my girl. Eledumare bless you with body, oh baby. Hey, star boy go bless you with money, oh my girl. Sucker, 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 sucker.